Selamlar, merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün haftanın ilk işlem günü. Artı kapattı ama yatay. Yani pozitif yatay diyelim. Bazı hisselerde tavan yaptılar. Ee, yan tahtalarda önemli bir şey yok. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün endeksi bir bakacağız tekrar hafta başı. Ee, İşbank'la Akbank'a epeydir bakmadık. Bir on, onları bir gözden geçirelim istiyoruz. Taşıyanlar için belki bir faydası olur. Arkadaşlar ee, analize geçmeden önce yasal uyarımızı, uyarımızı gösterelim. Buradaki verdiğimiz bilgiler e, al sat tut yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizdir. Yatırım kararı yatırımcının kendisine aittir arkadaşlar. Şimdi şuradan önce bir endeksimizi açalım. Arkadaşlar şuradan itibaren yani ittirme başladı. İttiriyorlar. Nefesi nereye kadar yetecek bir göreceğiz. Yani nereye bir önceki zirveye yaklaştıkça tabii hızı düşmeye başladı. Düzeltme yapması lazım. Şu düzeltme bu düzeltmeden sayılmaz. Bu düzeltme değil. Ortalamalardan çok açıldı. Ya yukarıda bekleyecek, ortalamaları çağıracak ya da ortalamaların kendisine dönüp düzeltmesini yapacak arkadaşlar. Beklentim neresidir benim? Beklentim on bin, on bin üç yüz, on bin üç yüz elli seviyelerinde bir kadar bir düzeltme yapması sağlıklı olur arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Endeksin görünümü bu şekilde. Şimdi dönüyoruz Akbank'a. Arkadaşlar Akbank da endeksten çok bir farklı değil. Bakın epeydir tarih bir bakalım. En son dolu iyi bir barla yukarı gittiği yer üçüncü ayın üçü arkadaşlar. Bu ayın üçü. <clears throat> Bu ayın üçünden itibaren ondan sonrası ittirme. Yok bir şey. Gidemiyor. Yani bankaların gücü yok. Ee, bu burada dinlenir, orta, ortalamalar çağırır. Özel bir haberle yukarı mı gider? Şunu bir uzatalım. Bakın geçemiyor. Gördünüz mü? Bizim bir orta, yani uzun vade sayabileceğimiz bir kanalımız var. Hemen uzatalım şeyimizi. Bakın. Çalışıyor mu kanalımız? Çalışıyor. Ben uzatmadım. Sadece şimdiye kadar sizle beraber yapıyoruz. Bakın oraya gidiyor, dönüyor. Gidiyor, dönüyor. Yani gücü yok, geçemiyor. Ya iyi bir barla bunun üzerine atıp yolunu yukarı doğru devam edecek Akbank ya da tekrar yavaş yavaş düzeltmelerle sindirmeye, esnemeye devam edecek arkadaşlar. Akbank taşıyanlar için veya taşımak isteyenler için görüntü arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi şu an itibariyle net bir şey söyleyemeyiz ama yetmiş altı buçuk üzeri diyelim. yetmiş altı buçuk ve üzeri Akbank'ın kalıcı olması lazım. Yoksa tekrar kanalın içerisinde e, hareketine devam eder. Ortalamaların doğru tekrar arkadaşlar yaklaşır. Şimdi Akbank'la ilgili söyleyebilecek olduklarımız da bu kadar. Anormal bir durum yok. Var olan kanalı içerisinde yapması gerekeni yapıyor arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz İş Bankası'na. İş Bankası da aynı şekilde. Bunda bir kanal yapmadık. Kanal yapsak da aynı olacak. Şu an uğraşmayalım. Ee, zamanımız yok. Şurası bakın destek direnç noktası şurası. Gidiyor. Oradan geri dönüyor ve güçsüz ve zayıf. M A C D'yi de bakıyorsun zayıf. Şuradan itibaren bakın arkadaşlar, şuralardan itibaren aynı Akbank gibi bu da ittiriyor. Yani ittirme git gidemiyor. Yani gücü yok. Yani iyi bir barla yukarı. Yani bunun üzerine ne diyelim? on altı on altı altmışın üzerinde diyelim. on altı altmışın üzerinde, hatta on altı buçukta diyebiliriz zorlarsak, ama on altı altmış üzerinde filan kalıcı olarak e, tutunur, yukarı doğru ivmelenmeye çalışırsa, şurası kaç? Aslında on yedi gözüküyor ama destek direnç noktası şurası. Dediğimiz gibi on altı altmış. Bunun üzerinde kalıcı olur, yukarı doğru ivmelenirse arkadaşlar İş Bankası da yukarı doğru <coughs> arkadaşlar gidecek. Yoksa şu an nefesi ona yetmiyor arkadaşlar. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Şunu şöyle yapar mıyız? Yaparız. Burada arkadaşlar şey olacak. Yelpaze trend olacak bu. Şöyle bir bakalım. Buralarda oyalanıyor. Yani yapabilecek olduğumuz bununla ilgili çok fazla özel bir şey. Yani söyleyebilecek olduğumuz özel bir şey yok. Yani bunun direnci neresi? Arkadaşlar bakın şurada dediğimiz gibi takılıyor. on altı yetmişlerde. Bu dediğim gibi on yedinin üzerine at, atarsa bu kanalın dışına çıkar. Yukarı doğru ivmelenir. Onun haricinde tekrar yavaş yavaş sindirir. Şuralara doğru gelmeye çalışır arkadaşlar. Burası da neresidir? on beş, on beş buçuklar, on beş otuzlar, e, buralara doğru tekrar geri çekilme İş Bankası da arkadaşlar gösterebilir. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni ve bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü algoritma onu istiyor. Ben her videoda bunu istiyorum. E, emeğimin karşılığı sizden bir beğeni, bir yorum istiyorum. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirim zilini tıklarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, iyi haftalar olsun.